Selamlamak istiyorum. E, daimi yorumcularımızdan El üçün T V'nin değerli yorumcusu Serdar Alibeyli, hoş geldiniz.
Salam, salam Mustafa Bey, hoş gördük.
Ve e, M G T V'de ilk defa ağırladığımız e, bir başka gazeteci dostumuz Aygün e, Murathanlı, hoş geldiniz siz de.
Hoş bulduk Mustafa Bey. İyi yayınlar dilerim her birimize. Seyircilerimizi de buradan sevgiyle selamlıyorum.
Teşekkür ederiz. E, siz de e, şu anda yoğun şekilde gazetecilik faaliyetlerine devam ediyorsunuz. Aygün Hanım, sizinle başlayalım. E, savaş yirmi dört Şubat'ta başladı işgal. Bugün itibariyle yirmi birinci gün tamam oldu. E, Putin hala iddiasında biz Rusya'yı ve biz Ukrayna'yı işgal etmiyor, etmek istemiyoruz. E, ondan sonra işte orayı özgürleştirmek için oradayız gibi. E, sizden bakınca, sizin pencerenizden bakınca nasıl görünüyor savaş?
Vallahi savaş bütün vahimliğiyle devam etmektedir maalesef. Türkiye'nin de özellikle her iki tarafı ortak bir noktaya getirmek çabaları maalesef hələlik bir sonuç vermemektedir. Əslində bu beklenen bir durumdur. O yüzden ki Putin'in kısa süre içerisinde geri çekilmeyeceği aydındır. Putin bütün hallarda bu durumun böyle, sürecin böyle ilerleyeceğini hiç tahmin etmezdi. Çünkü iki bin on dördüncü ildə bildiğiniz gibi Kırım istila edilirken Ukrayna ordusu yok gibiydi. Yani yok da söyleyebiliriz. O dönemde Putin çok rahatlıkla Kırım'ı ilhak etti. Ondan sonra Donetsk, Lugansk'ta bildiğiniz gibi özellikler yarattı. Yani sözde özellikler yarattı. Əslində Ukrayna'nın top, toprak bütünlüğünü ihlal etti. Ve bu süreçten sonra Putin ve Putin Rusyası öyle bir xəyallara kapıldılar ki Ukrayna'ya yeniden e, işgal planlarını həyata keçirseler, yeniden başlasalar yine aynı durum olacak. Ve görünen odur ki Ukrayna bu yedi sekiz sene içerisinde tam değişmiş. Ben Ukrayna'nı iki bin on dördüncü ildən bəri sürekli yazan bir qəzetçilərdənim. Sürekli yəni irtibatdayım Ukrayna'dakı dostlarla, bilirsiniz Azərbaycanlılar da orada çox yaşayır.
Evet.
Ee, Ukrayna bir millətləşmə sürəci keçdi bu dönemdən. Yəni biz Sovetlər Birliyində təbii ki beraber ölkənin insanlarıydık. E, milli kimliklərimiz farklı olsa da bir Sovet kimliği var idi ortak. Tabii ki ortak yanlarımız var. Bu həm də bizim ortak hədəflərimizin olması deməkdir. Ortak hədəflərimiz nədir? Rusiyadan bağlarımızı koparmaq, Rusiyadan bağımsızlığımızı kazanmaq. Baxın, Azərbaycan da, Ukraynada, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan, digər e, cumhuriyyətlər biz otuz sənədir e, Sovetlər Birliyi dağılmasına rağmen bir türlü e, milli devletlerimizi sona kadar kuramadık. Yani bağımsızlığımızı temin edemedik.
Evet.
Neden edemedik? Çünkü Rusya hala çok güçlü. Rusya Azerbaycan'da Karabağ gibi bir ocak yaktı.
Ay, Aygün Hanım, Aygün Hanım, Rusya gerçekten güçlü mü yoksa öyle bir imajı mı var?
Ukrayna'da buyurun.
Yani öyle bir efsane mi var?
Rusya güçlü devlettir. Tabii her, her halde Rusya büyük bir ülkedir. En azı yüz kırk milyonluk bir ülkeden bahsediyoruz. Ama Rusya'nın Ukrayna'da önce ilk haftalarda belki de dişi kırılmıştı ama şimdi omurgası da kırıldı. Yani Rusya'nın o imajı ki vardı. Aslında biz, siz biliyorsunuz Azerbaycan'da, Bakı'da, payitahtı bizim bir başkentin tam ortasında bizim bir Zafer Parkımız var. Bu Zafer Parkı'nda biz Karabağ Savaşı'nda Ermənilərdən ganimet aldığımız savaş araçlarını yani yerleştirmişiz. Bir savaşın bir tarihini burada oluşturmuşuz ve burada biliyorsunuz belki de yüzde doksan Rusya, Rusya'nın ürettiği harp araçları.
Evet.
Yani Rusya'nın aslında o imajı kırk dört günlük Karabağ Savaşı'nda kırılmış. Şimdi Ukrayna'da bunun devamı geldi sanki. Yani Azerbaycan'da tabii ki biz birebir Rusya'yla e, savaşmıyoruz. E, Ermənistan'la savaşıyoruz. Tabii ki Ermənistan arkasında onu destekleyen Rusya var. Ona silah veren, ona askeri güç veren, e, onu diplomaside destekleyen bir Rusya var. Ukrayna ise birebir Rusya'yla savaşmaktadır. Yani biz bu kırk dört günden sonra bir de bu yirmi birinci gününü yaşadığımız bu savaşta, Ukrayna Savaşı'nda Rusya'nın aslında büyük sayı olarak çok çoğunlukta olduğu bir ülke olmasına bakmayarak hərbi askeri gücünün neredeyse dünya orta hattından neredeyse otuz sene geride olduğunu gördük.
Evet.
En azı otuz sene diyorum. Mesela Ukrayna'nın elinde eğer bayraktar varsa, beş bayraktarı mesela varsa, Rusya'nın gönderdiği mesela yirmi, otuz, kırk e, tankın, topun hiçbir e, yani e, böyle bir gücü kalmıyor, kalmıyor.
Evet.
Yani bu, bu açıdan bakarsak Rusya tabii ki büyük güç say olarak çoktur. Ama bütün hallarda Rusya bu savaşta artık o imajını kaybetti. Vahit toplum imajını kaybetti. İçeriden toplum parçalandı, çat verdi ve bu siz bildiniz iki üç gün bundan önce Türkiye, Rusya'nın birinci kanalı diyorlar. O R T'de biliyorsunuz editörlerden biri canlı yayın giderken itiraz etti.
Evet.
Savaşı durdurun söyledi. Bu sade bir mesele değil Rusya'da. Yani Rusya gibi otoriter bir ülkede böyle bir cesarette bulunmak, biliyorsunuz bir de onlar E, yani bir, bir suç haline getirdiler bunu, resmileştirdiler. Bir suç sayılıyor bugün devlet siyasetine karşı gitmek. Aynen e, Kore'deki gibi, Türkmenistan'daki gibi, yani devlet siyasetine karşı gelirsen, e, yani farklı düşünürsen, devletten farklı düşünürsen bu suçtur. Yani düşünebiliyor musunuz? E, biz yirmi birinci yüzyılda yaşıyoruz ama sen e, Cumhurbaşkanı'nın söylediğini söylemezsen sen bir e, suç oluşturuyorsun.
Evet.
E, suç e, suçlusun diye bir şey var Rusya'da ve bu artık Rusya'da e, toplumun içten parçalanması anlamına geliyor ki e, Rusya bundan sonra benim e, düşünceme göre kesinlikle toparlanamaz. Rusya e, bundan sonra e, yavaş yavaş e, daha zayıflayacaktır. E, sadece zayıfladıkça da Rusya'nın şöyle bir huyu vardır. Rusya saldırganlaşıyor. Şöyle söylesem. Yani Rusya'nın saldırısı daha da artıyor. Ee, biz de tırnak arasında söylüyorum, bu işte nasibimizi alabiliriz. Çünkü biliyorsunuz Azerbaycan topraklarında da Rusya askeri gücü vardır. Ama bizim bir e, Şuşa Anlaşmamız da var. Azerbaycan'a tehdit, hatta e, yani tehdit sadece hissetsek bile Türkiye'nin Azerbaycan'a askeri güclə müdaxilə etmək, bizim yanımızda olmaq kimi bir hukuku vardır.
Evet.
Bu bizim üçün bir avantaj. Ama Rusya e, bugün Ukrayna'yı bölməkdə, Ukraynanı bir e, dənizsiz bir ülke haline getirməkdə ısrarlıdır. İnşallah ki başarmaz. Ama bugün görünən o ki, savaş e, Kiyevin yaxınlarındadır. E, bakalım neler olacak.
Peki, teşekkür ederim. Ee, size farklı sorularım da olacak. Şimdi Serdar Bey'e dönelim.
Buyurun.
Serdar Bey, Putin bugün yaptığı basın açıklamasında dedi ki e, harekat planlandığı gibi işte e, devam ediyor. E, durum gerçekten böyle. E, önce oradan bir baş
Ama
bakalım neler gelecek.
Mustafa Bey, Putin elə savaş başlayandan elə deyir ki, plan üzrə gedir, amma plan da bu nasıl bir plan olur? Hala bunlar bir kenti belə, tək bir kenti belə tam işğal edə bilmədilər. Yəni hətta kəndlər e, ordu tərəfindən götürülmüşsə, bu əhali insanlar e, sokaklarda və hala o etirazlar devam ediyor. Yani o bakımdan e, bu nasıl böyle bir <laughs> plan olur ki e, hələ hələ bir kendi bir e, bir sokak belə Rusya'nın belə demək olar ki, tam nəzarətində deyil. O bir ayrı məsələdir amma Genelde Putin'in ayrı yolu yoktu. Putin nə deyəsidir ki? Putin çıxıb deyəsi ki, müharibəni belə biabırcasına uduzduq mu? Deməz. Savaşı yəni bu cür biabır şəkildə kaybetmək e, Putin'in e, Aygün Hanım da söylədi, əslində siz də söyləyin, <laughs> imajını yerlə bir elə. Adam indi ancaq Rusiyanın e, böyük bir dövlət olaraq və özünün də böyük bir lider olaraq imajını qorumaqla məşğuldur. Ayrı bunun gücü çatacaq bir şey yoxdur. Amma əslində baş verən bilirsinizmi nədir? Bütün diktator rejimlərdə böyle, böyle olur. Diktatorlar qulaqlarına xoş gəlməyən sözləri eşitmək istəməzlər. Və diktatorların yaxın çevrəsi, ətrafı, bakanları, nə bilim bu e, məmurları hər zaman diktatora e, onun xoşlayacağı, onun e, yəni e, sifətini güldürəcəyi sözlər deməkdən qaynaqlanır bu şeylər ki, adam sorur, e, raketlər nasıl, e, hamısı ayaqda, ordumuz nasıl ayaqda, bəs Ukraynada nəyimiz var? Bizim orada adamlarımız var, çıxacaqlar sokaklara, ya Putin'in şəkillərinlə, nə bilim portretlərlə falan. Ha, bu baş vermədi. Və nəticə itibariyle olan nədir? E, Putini yaxın çevrəsi məhz onun istəyi üzərinə illərlə formalaşmış o idarə etmə sistemi var ya, bu sistemlər bu cür çalışır. O əs əslində o bizdə də elə bir, bir anlamda indi Türkiyədə də elədir.
Evet.
Məsələn üçün Erdoğanın e, belə deyək ki, o e, sifətini turşudan onun sifətini belə deyək ki, onu qəzəbləndirən söz deyəndə e, artıq problem yaranır adamlar üçün. Bunda e, onlarla nümunələr var amma indi Türkiyə bir ayrı, Azərbaycan bir ayrı konudur. Amma e, Putin əslində e, illərdən bəri apardığı, yürütdüyü ölkədəki siyasətin girovuna çevrilir. Və buna hep hər yerdə dedilər ki, biz hər şeyimiz var. Hətta o maraqlı bir şey var, multfilmlər göstərirlər ki, bizim böyle silahlarımız var, böyle gedər, böyle bütün dünyanı əzəriz, keçərik. Bu da bunun silahı, budur. Yəni, eninde sonunda Putin bugün biraz da çalışır ki, öz imajını mümkün mərtəbədə xilas edir. Putinin bugün müharibədə tək bir üstünlüyü qalıb. O nədir? Putinin müharibəyə, savaşa göndərə biləcək milyonlarla adamı var. Və mən bir kərə burada söyləmişdim. Əslində İkinci Cahan Savaşı'nda da aynen o cür oldu. Ta Sovetlər yıkılıncaya qədər bizdə tarix kitapları yazardı. Ümumiyyətcə deylərdi ki, iyirmi milyon Sovet adamı kaybetti. Sovet, Sovetlər iyirmi milyon adamını kaybetti savaşta. Ama Sovetlər yıkılandan sonra belli oldu ki səksən milyon.
Evet.
En azı səksən milyon savaşta insan kaybı. Putin'in bugün yeganə üstünlüyü oradadır ki, e, nə qədər gərəkərsə o qədər insan savaşa sürebilir. Ama bu savaşı kazandırmaz. Hiçbir heç cürə kazandırmaz. Bunun da o e, mən arada bir belə bir e, xırda bir yazı da yazdım ki, Ukrayna'nın e, savaştan sonra bütün Avrupa'ya və dünyaya satacaq e, milyonlarca ton, milyonlarca ton bu nədir? E, bu metal qalıqları, qırıntılar olacaq. Ukraynanın düz dünya Rus <laughs> Rusiyanın bu texnikasıyla doludur.
Evet.
Və bu belə Putin, bir daha deyirəm, yalnızca öz imajını və e, özünün lider kimi e, ölkəsinin də böyük ölkə imajını e, qurtarmağa çalışır. O baxımdan, o səbəbdən də bunun o hədə qorxu gəlir, nüvə silahı filan filan. Amma e, mən qəti əminliklə deyirəm, nüvə silahı işlədilə bilməz, işlədilə bilməyəcək. Çünki hər nə qədər deyirlər ki, o bir düymə var, knopka var bunun əlində. O knopkanı üç nəfər eyni vaxtda, üç nəfər eyni vaxtda e, yəni o knopkaya barmaq qoymalıdırlar. O da mümkün olma, olacaq. Əslində o başından elə qoyulub. Çünki Putin öz imajını xilas eləmək iddiasında ola bilir. Amma o iki adamın Putindən sonra daha ciddi karyera əldə eləmək imkanları var deyə o iki nəfər barmağını öyle öldür qoymaz. Ona görə də biraz bir şeylərdə sadəcə bir daha deyirəm, diktatorial rejimlərin hamısında bu cürədir. Diktatorlar son anda bax özünün belə yaratdığı sistemin əvvəl girovuna, sonra da qurbanına çevrilirlər və artıq Putin e, imajından daha çox necə və hansı şərtlərdə, hansı şəraitdə qurban olacağını, qurban gedəcəyini düşünməlidir. Yəni bax belədir vəziyyət. Təşəkkür edirəm.